Selamun aleyküm değerli kardeşler, değerli Müslümanlar. Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olarak Gaziantep Şehit Kamil'de Atalar köyündeyiz arkadaşlar. Burası depremin ilk çıkış anı, hayatının kırıldığı yer. Buradaki aileleri, köyleri ziyaret ettik. Köyde bir şey yok zaten. Şimdi aileler kendi imkanlarıyla bir çadır kurmuşlar. Buradaki çadırda tam 25 kişi yaşıyor arkadaşlar. Buradaki kardeşlerimizin dermanına ortak olmak adına kumanyalarımızı getirdik ama yeterli değil. Buradaki kardeşlerimizin en büyük ihtiyacı çadır, kömür ve temel ihtiyaç malzemeleri. İnşallah sizlerden destek bekliyoruz. Bizlere ulaşın. Buradaki kardeşlerimizi unutmayalım. Şöyle gösterirse abi. Burada mutfak malzemesi var. Burada yemek yapılıyor. Yatakhaneler buralar. Yani bu kadar insan tek bir çadırda kalıyor arkadaşlar. Lütfen duyarlı olalım. Buradaki annelerimizi, amcalarımızı, babalarımızı unutmayalım. Burada çok şehidimiz var. Bunu da bilginiz olsun. Köyde çok yitik giden canlar var. Çok büyük dramlar var. Dinledik. Dinlemeye devam edeceğiz. İnşallah biz bu yaralara merhem olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.